Rize Fırtına Vadisi'nde yürüyüş yaparken kaybolan bir turisti bulmak için onun kullandığı cep telefonundan gelen sinyaller incelenmiştir. Fırtına Vadisi'nde bulunan dört farklı bölgedeki baz istasyonuna telefondan gelen sinyallerin gücü aynı birim cinsinden onun tam sayı kuvvetleri biçiminde çözümlenerek aşağıda verilmiştir. Ekipler aramalara sinyal gücü en fazla olan bölgeden başlamışlardır. Buna göre arama çalışmalarına hangi bölgeden başlanmıştır? Bu soruda bizden sinyal gücü en fazla olan ondalık gösterimi soruyor arkadaşlar. Şimdi bunların tek tek değerlerini bulalım. Birinci bölgeye bakalım öncelikle. Şimdi burada on üzeri sıfır görüyoruz ancak yanında çarpılan bir rakam yok. Böyle olduğu zaman diyeceğiz ki arkadaşlar burada gizli bir vardır. Yani burası bir çarpı on üzeri sıfırdır diyeceğiz. on üzeri sıfır da birler basamağı olduğu için sayımız birler basamağındaki bir ile başlıyor. Sonra virgülü koyduktan sonra on üzeri eksi birde iki var. on üzeri eksi iki atlanmış, sıfır koyuyorum. on üzeri eksi üçte dört var diyorum ve dördü buraya yazıyorum. Buranın değeri bir virgül iki yüz dört çıktı. Şimdi ikinci bölgeye bakalım. Yine bir on üzeri sıfır görüyorum. Yani herhangi bir rakamla çarpılmamış. O zaman hemen başına gizli biri koyuyoruz. bir çarpıyı. Bu da yine on üzeri sıfır birler basamağı olduğu için birler basamağımız bir ile başlıyor ve bir virgül şeklinde ilerliyor. Sonrasında hemen on üzeri eksi bir gelir zaten. Oradaki rakamımız da üç olacak. bir virgül üç buradaki değerimiz. Üçüncü bölgede yine aynı şekilde gizli biri koyduktan sonra bir çarpı on üzeri sıfır bir virgül diye yazdıktan sonra şimdi on üzeri sıfırdan sonra on üzeri eksi bir gelir. Atlanmış, oraya sıfır koyuyorum. on üzeri eksi iki olan basamakta da sekiz konmuş. Oraya da sekiz koyuyorum. Ne oldu? bir virgül sıfır sekiz. Şimdi dördüncü bölgeye geçelim. Yine bir çarpıyı koyduktan sonra bir virgülle başlıyorum. on üzeri eksi bir atlanmış, sıfır koyuyorum. Sonrasında on üzeri eksi iki ve on üzeri eksi üç diye devam ettiği için rakamlarımız sırayla dört ve beş geliyor arkadaşlar. Buraya da dört ile beşi yazıyorum. Şimdi bunları karşılaştıracağım. Şöyle temizce virgülleri aynı hizaya gelecek şekilde alt alta yazarsam kim büyük kim küçük ortaya çıkar. Şimdi birinci bölge bir, bir virgül iki yüz dört. İkinci bölge bir virgül üç. Üçüncü bölge bir virgül sıfır sekiz. Dördüncü bölge bir virgül sıfır kırk beş. Virgülden sonra en sağa istediğimiz kadar sıfır atabiliriz. Bakın buradaki eksik basamakları doldurmak için bu bir virgül üçten sonra mesela iki sıfır atarsanız gerçek değerini yukarıdakiyle karşılaştırabiliriz. Aşağıda da sıfır sekizden sonra bir sıfır da buraya atalım. Hepsinin basamağını üçledik gördüğünüz gibi virgülden sonrasını. Şimdi karşılaştırabiliriz. Tam kısmı hepsinin aynı zaten bir ile başlıyor. Virgülden sonraki kısma baktığımızda da iki, üç ve sıfırı görüyoruz arkadaşlar. Buradaki üç rakamı en büyük olduğu için en büyük sayı bir virgül üç. Neresi orası? İkinci bölge. Cevabımız ikinci bölge.